Cem, şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Hayır hayır. Ne yapacağız biliyor musun? Topu sektireceğiz.
Ama sektiremem.
Böyle bir dene bakalım ama çok hafif vur. Ya öyle değil, ne yapıyorsun? <laughs> Şöyle bak, ayağınla hafif böyle vuracaksın, tamam mı? Hadi şimdi dene bakalım. Yavaş ama bak şu hafif hafif.
Şöyle yapamıyorum.
Deneyelim bakalım.
Sen de yapabilir misin?
Ben hiç yapamam. Nasıl? Onu şeyde yapacaksın bak. Ha şöyle şöyle mi? Tamam. Taş şeyin üstünde yap. Bak bak gel gel. Kaldırımın üstünde yap. Heh, şöyle şöyle mi? Sen yap bakalım.
Bunu ben.
Kaç tane yapabileceksin? Orada olmaz ama bak. Ye, kaldırımın üstünde. Hayır sektirme. Aa, <laughs> bir tane oldu gibi Zelihan. Şöyle şöyle.
Hayır, normalde bunu
Hiç yapamadın kuşu. At. <laughs> Al sana. Ay. <laughs> Sana ne? <laughs> Ya bana atma Zelihan.
Ben atıyorum baba.
At bakalım. Nereye gitti ya top? <laughs> Ayaklarının altından kaçtı.
Teşekkür ederim oğlum.
Ay. Al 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 alacağım. Ay aferin sana.
Ablanın o bizim değil. Ablaya ver oğlum. Ablaya ver değil.
Atıyor atıyor. Attım. Yavaş at yavaş at çocuk geliyor. Al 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 al.
Ablanın oğlu.
Ben atayım Zelihan'cığım sana. Aa, yapar ona kadar on tane yap bakalım. Yapabilecek misin? İddiaya girelim.
Şöyle mi?
Evet. Bakalım kaç tane yapacaksın. Ay, dur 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 baştan sayacağım şimdi. Şimdi başla. Bir, iki. Ya. Baştan. Bir, iki, üç, dört. Dört, dörtte kaldık. Beş, altı. <laughs> Evde daha güzel oynuyorsun. Yedi, sekiz. Biraz daha sert vur. Biraz daha sert vur. Biraz daha sert vurmaya çalış. Aferin sana. Çayırda olmaz. Kaldırımda yap. Hadi hadi aferin sana. Evde daha güzel yapıyoruz aslında değil mi Zelihan? Ay oldu. <laughs> Olacak olacak yavaş yavaş yavaş. <laughs> Aceleye gerek yok. <laughs> Aferin sana, aferin sana. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay beş tane yaptın üst üste. Gerçekten altı. Neyse beş tane. altı.
Elimden ben alıştırdım.
Alt, altının devamı gelmiyor Zeylan. Altı. <laughs> Gelmiyor devamı.
Bir tane yapayım mı?
Tamam yap. Yapamadın ya bir türlü.
Evet.
Bir. Ah.
Çimenlikte olur mu? Bir deneyelim çimenlikte de.
Nasıl yapacağız?
Çimenlikte deneyelim bir de.
Nasıl yapalım?
Çimenlikte.
Çimenlikte hiç olmaz. Şuradan dene istersen. Gel şurada deneyelim. Şurada deneyelim. Burada dene, evet. Şurada. Aa bak burası daha mı iyi sanki Zeylan?
Kaç tane ki?
bir, iki, üç.
Allah.
Baş, bir, iki. Olmadı. Tekrar.
Elimden sırtım yoruldu karım.
Yorulduysan biraz dinlen istersen. Boş ver, başka bir şey oyna.